Merhaba değerli arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Bugün itibariyle YKS'yi tamamladık. AYT oturumu tamamlandı. AYT 2025 genel değerlendirmesini yapacağım. İlk izlenimleri paylaşacağım sizlerle. Direkt sınavdan çıkar çıkmaz kendi yorumlarımı aktarmaya çalışacağım. Sizler de yine düşüncenizi muhakkak yazın. Üzerinde daha detaylı inceleme ve araştırma yaparak yine genel bir video analizi gelecek arkadaşlar. Takipte kalınız. İşte bu yılki sıralamalar hangi yıla benzer? İşte sıralamalar nasıl olabilir? Öne mi gelir, geri mi çekilir? Bununla alakalı detaylı analizi paylaşacağım. Çıkar çıkmaz sadece ilk izlenimleri sizlere aktarmak istiyorum. Ben de sınavdaydım. Matematiği çözüp çıktım açıkçası ve matematik gayet uğraştırıcı görünüyordu. Öyle çok basit bir matematik değildi. Kalıp sorular vardı, yapılabilecek güzel tarzda sorular vardı. Onları mesela yapabileceğinizi düşünüyorum. Denemelerde de klasik çıkan soru tipleri de olmakla beraber bazı soruları biraz uğraştırmışlar. Direkt çıkmıyordu mesela. Dolayısıyla matematiğin bir zorluk yönü vardı. Sayısal kısımda ilk etapta benim gözlemlediğim fen kısma göre sanki matematik biraz daha zor gibiydi. Ama fen kısmını daha detaylı inceleyip yine sizlerle paylaşacağım. Sözel kısımlara açıkçası çok bakamadım. Sizlerin yorumunu takip edeceğim. Öğrencilerimizden aldığımız dönütlere göre değerlendirme yapacağım. Ama ilk izlenimlerim özellikle AYT matematik kısmının kolay bir AYT matematik olmadığı, yine deneme yanılma usulüne göre çözebileceğiniz soruda tarzların bulunduğu, ÖSYM buna bu yıl ağırlık vermiş görünüyor. TYT'de de bu vardı. AYT'de de deneme yanılmayla çözebileceğiniz sorular bulunuyordu. O yüzden biraz uğraştırıcı diyebiliriz açıkçası. Geometri kısmı bence matematik kısmına nazaran bir tık daha zorlayıcıydı. Güzel sorular vardı. Dolayısıyla toparlayacak olursam açıkçası öyle çok kolay bir sınav değildi. Onu sizlere söyleyebilirim. İşte hangi yıla benzer, nasıl olur? Bununla alakalı detaylı bir çalışma yapıp öğrencilerimizden aldığımız dönütlere de bakarak sizlere video hazırlayacağım. Çalışmalarımızı paylaşacağım. Takipte kalın, yorumlarınızı paylaşın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek dileğiyle.